Arkadaşlar şu an Evet arkadaşlar soğuk odadayız.
Ender et ürününe girdi.
Şu an yüz bakın burada kurbanlık var. Etler var. Ben çok bakamıyorum. Midem bulandı. Bakın burada da kanat mı? Evet. Şu an yumuş mu aldım? Kalite. Ne? Dur. Bu ne? Anlamadım ne oldu. Neyse etiketini pirzola.
Şimdi ne alacaksın Ender? Tavuk mu alayım?
Tavuk alacağım. Arkadaşlar kraliçeye tavuk alacağız. Değil mi baba?
Yok, tavuk öyle çekmeden alabiliriz.
Abi kardeş ekonomiden esken beş dakika sonra yanında. Yeter lan yeter. Arkadaşlar cidden burada soğuk oda var. Cidden çok soğuk. Şu an devam ediyoruz. Soğuk odaya girdik. Burada bir sürü et ürünleri var, süt ürünleri var, işlenmiş etler bölümü var. Her etin bölümü ayrı. Bakın burada kocaman kolum kadar salam var. Salam nerede lan? Macar salam. Her salam ayrı. Ne farkı var? Salam salamdır yani. Ne farkı var bunların? Süt. Sütler. Sütler, çaylar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an yoğurtlar var. Orada yoğurtlarımız var. Burada tavuğun götünden <laughs> yeni çıkmış yumurtalarımız. Burada da Metro'nun kendi markası. Burada da yoğurtlar. Bu arada arkadaşlar Metro en büyük mağazalarından biriyiz. Kaynarca'dayız. Burada genelde şöyle şeyler var arkadaşlar. Burası bayağı büyük. Mesela Migros gibi buranın da kendine ait markaları var. Buranın kendi markasında Metro'nun markası var kendisinin.
Aro.
Ne?
Aro.
Aro. Metro'nun markası Aro. Arkadaşlar şimdi ithal peynirlere geldik. Burada da çok güzel peynirler. Başka İzmir tuzlu peynir. Mozzarella var bak burada. Suda mozzarella. Mo Ekonomiyle etkilenecek miyiz abi kardeş olarak?
Yok, etkilenmeyeceğiz.
Arkadaşlar şu kremaları da çek. Burası cidden soğuk oda yani. Ay şöyle hah yapayım. O cheddar peyniri mi? Oo baba. İyi, şimdi şey. Neyse. Kamera sen niye hareket etmiyorsun be abi? Bu arada arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. Çok az kaldı. Bu arada beş yüz abone olmamıza çok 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 az kaldı. Abone like atmayı lütfen unutmayın. Burada dedem var. Dede ne alacaksın?
Bakayım neler var.
Evet. Burada da büyük büyük peynirler var Aro'nun. Devam. Abi sen şurayı şöyle bir tanıt gel bakalım.
Üşümedik yalan.
Üşüdük ve hapşırdık.
Burada da ayranlar var.
Ben çeddar peyniri aldım.
Ayranlar. Ayran.
Kalkamaz ki buradan, çok soğuk. Çıkıyoruz.
Gelin.
Çıkıyoruz.
Hayır.
Çıktık.
Ne mi yaptık?
Nem yaptık, nem.
Heh. Nem yaptık arkadaşlar. Büyük nem. Nem nem nem. Durdu araba. Stop etti araba. Araba bak bir frene stop. Kar ne? Kar var. Yok kar var. Neyse. Pınar. Burada arkadaşlar burada çok fazla pınar ürünü var. Arkadaşlar buranın şöyle bir konsepti var. Arkadaşlar ee, burada arkadaşlar çoğu ürün tekli satılmaz. Tekli satılır ama çok satılmaz. Böyle genelde koli şeklinde toplancı gibi arkadaşlar. Burada marketçiler, bakkallar, efendime söyleyeyim hatta büyük firmalar bile bazen burada stok yapıyor. Anneanne neye bakıyorsun?
Şu ayısı alayım mı? Bakıyorum ben tabii sana bakıyorum.
Devam. Burada da küçük peynir var. Bak hardal sos falan var, onları da çek. Arkadaşlar bak frende aga bak.
Güzel.
Oturacağım.
Olur, olmaz olur mu?
Tam derman.
Ödemeyi
Arkadaşlar buraya bir Supra ve bir tam derman gelir.
daha iyi ya baba.
İyi ya ya.
Bu arada arkadaşlar herkesin en sevdiği araba oyunu ne? Bir yorumlara yazsınlar ya, merak ettim.
Bakıyoruz işte şimdi ben.
Arkadaşlar ee, vücudunuz için çok yağlı ve Türk şeyler tüketin. Gaza bastım gidiyor. Bak frene bastım durdum. Tabasco silgaçı değil mi lan o?
Arkadaşlar o ünlü biber buradaymış. Tabasco sriracha. Kral beni bir şuraya bir atsana be. Bir Tabasco bakacağım. Oğlum şöyle bir çevireceğim bir ara. Ya sen nasıl? Bir de bu ehliyet alacak. İlerle. Lan şunu bir düz kullan be.
Aman be.
Ver anneanne. Dur. Köşeye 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 al.
Geldin hadi Ender hadi.
İlerle. Sonra fresh. Tabasco dedikleri buymuş. Oha, hamburgerin üstüne döküyorlar.
Tamam.
Arkadaşlar bunun farklı modelleri de var.
Ha pişmiyor ki oğlum.
Meat var.
He.
Gerek yok.
Bastım gidiyor.
Tabii şurada manava da bak ha.
Biraz ben burada muzlar var. Muz, muz bak avokado. Bu da avokadonun diyete ne faydası var? Onu ben bilmiyorum.
Şimdi insanlar et yemek istemediği zaman protein ihtiyacını avokadodan da alabiliyor.
Protein.
Besleyici özelliği.
E, elma yesin baba.
Elmada protein var. Bunu kasasıyla satıyorlar baba.
Çok güzel.
Sen biliyorsun baba da bir kasa yani.
Az yüz lira. Yiyemeyiz.
Şimdi e, sebze bakıyor, biber.
İstiyorsan bundan alabilirsin mesela.
on beş kilo ve üzeri aldığınız zaman on dört otuza geçecek. Yani bir lira.
on beş kilo biberi ne yapacağız ya? Arada bir, bir lira var yani. bir lira kar etmek için on beş kilo biber alınmaz oğlum. Bir de alacağım mı dört buçuk kilo biber?
Yok açık ayda var ya.
He tamam.
Evet arkadaşlar, her şeyin bildiği gibi abi kardeşimiz bir videosu bitiyor. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.